Merhaba gençler, süreklilik testi 2 başlayalım birinci sorudan. Eksi 1 noktasında sürekli olduğuna göre A çarpı B değeri. O zaman sağ, sol ve kendi değeri eşit olmalı. Hemen bakalım. Eksi 1'in solu eksi 1 yazar isem eksi A artı 2 olmalı. Kendi değeri eksi 1 koyar isem 6'dır. Sağ limiti eksi 1'i koyar isem eksi B artı 1 olmalı. Buranın 6 olması için B'mizin eksi 5 olması gerekir. Buranın 6 olması için de A'nın eksi 4 olması gerekir. Çarptığım zaman da 20, dolayısıyla E şıkkı gelmelidir. Geçtim hemen ikinci soruma. Şöyle göstermiş olalım. Reel'den R'li tanımlı f fonksiyonu verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur? 2 noktasında limit olduğu halde sürekli değildir. Hemen bakalım. 2 noktasında bakın elimi kaldırmamışım. Ama o noktada limiti olduğu yerde bakın ne değil? Tanımlı değil. Şurada tanımlı ama limit olduğu yerde tanımlı olması lazım. O yüzden limiti vardır ama sürekli değildir. Hatta ispat edeyim. Sağ ve sol limiti 4'tür ama kendi değeri bakın 1'e gittiği için 4 1'e eşit değildir. Dolayısıyla sürekli değildir. Geldim buraya, eksi 2 noktasında süreklidir. Eksi 2 noktasında bir kere elimi kaldırmışım. Limit yoktur. Limit olmazsa sürekli olmaz. 0 noktasında süreklidir. Bakın hem elimi kaldırmamışım hem içi boşluk yok. Dolayısıyla süreklidir. Dolayısıyla 1 ve 3, o da D şıkkı gelmelidir. Geçtim 3. soruma gençler. R eksi A kümesinde sürekli ise demek ki A'mız süreksiz yapan yerlerdir. Nedir süreksiz yapan? Paydayı sıfır yapan, yani tanımsız yapan değerdir. X yerine A koyar isem A artı 3A eksi 12 0, 4A 12'den A da buradan 3, o da D şıkkı gelmelidir. Geçtim 4. soruma. 2 noktasında sürekli olduğuna göre demek ki sağı, solu ve kendisi eşittir. Yani 2 noktasındaki limiti eksi 2 ise o zaman kendi değeri de bu noktada sürekli de olduğuna göre kendi değeri de yine ne olmalı? Eksi 2. 2'nin solu limiti eksi 2 ise varsa solu da eksi 2'dir. Sağı da buradan nedir? Eksi 2'dir. Kendi değeri de buradan eksi 2'dir. Önündeki eksiyle ne olmalı? Artı 2 gelmelidir. Eksi 2 artı 2 birbirini götürür. Dolayısıyla B şıkkı gelmeli. Aynı zamanda şöyle de yapabilirsiniz. Sürekli olduğuna göre F2 değeri ile sağ limiti birbirine eşit olduğu için direkt sıfırda şurayı bulabilirsiniz.
Geçtim 5. soruma ve diyor ki x A noktasında sürekli olduğuna göre A'nın en büyük değeri nedir? A noktasında süreklilik ne demektir? Sağ, sol ve kendisi eşittir. Hemen bakalım. Sağ ve kendisi. Yerine A koyarsam A kare. Sol limiti A koyarsam 0 bölü 0. Hemen sadeleştirme yapmamız gerek. X eksi A, x artı A, 2 kare farkı x eksi A. Gitti. Yerine A koyarsam 2A'dır. Dolayısıyla A'mız buradan ya 0'dır ya da sadeleştirdiğim zaman A'mız da 2 gelir. A'nın alabileceği en büyük değer dediği için 0 alınmaz. Dolayısıyla 2 alınmalıdır. Geçtim gençler 6. soruma. Diyor ki şöyle verilmiş f fonksiyonun grafiği hangisi olabilir? 0 noktasında fonksiyon tanımsızdır. Yani içi boş olmalıdır. 0 noktasında bakalım içi boş, içi boş, içi boş ama burada doludur gitti. Burada da içi şöyle içi boş gelir gençler. Hemen gösterelim, biraz büyük olduğu için sığmadı. F2'nin değeri 6. Bakın limit demiyor. Kendi değeri 6. Yani 2'deki bakın 6'da içi boş değil. 2'deki değeri evet 6. O yüzden bunu da eliyoruz. 2'deki değeri 6 ve 2'deki değeri 6'dır. Geçtim. 0'daki limiti 4'tür. Hemen baktım. 0'daki limiti evet 4'tür. 0'daki limiti 4'tür. Eğer gençler sol limiti veya herhangi sağ limiti yoksa atıyorum bunun sağ limiti var, kendisine eşittir, yani limit vardır. Onu da söylemiş olalım. Buradaki 0'daki limiti de 4'tür. Gelelim buraya. 2'deki limiti 3 olmalıdır. Evet bakalım. 2'deki limiti bakın 1'e gitmiş gitti. Burada 2'deki limiti 6'dır. Burada gitti. 2'deki limiti bakın 3'e gitmiştir. Aynı zamanda şöyle gösterelim. 2 ile sonsuz aralığında süreklidir. Evet bakın 2'den sonsuza giderken dahil olmamış zaten süreklidir. Dolayısıyla E şıkkı gelmelidir. Şimdi geçtim 7. soruma. 2 ile 6 aralığında sürekli bir fonksiyondur. Buna göre diyor ki kesinlikle doğrudur. Şimdi gençler bir kere sürekli ise bu aralıktaki bütün değerler hem sağ sola eşittir hem de kendisine eşittir. Mesela ne gibi? 2 değeri 10 ise F2'nin sağı da 10'dur, solu da 10'dur. F6'nın kendisi 20 ise sağı da 20'dir, solu da 20'dir 6 noktasındaki gibi. 3 noktasında fonksiyon limiti var. Sürekli ise 3 bu aralıkta bakın. Bu aralıktaki tüm değerler sürekli ise sürekli olması için limitinin zaten olması gerekiyor. Doğrudur. Ama bu aralıkta artan mı azalan mı bilemem. 4'ün değeri yani F4'ün değeri F5'ten büyük olması için azalan olması lazım. Herhangi bir bilgi vermemiş. Burada F içinde x0 17 olacak şekilde yalnız bir tane x0 değeri vardır.
Artan azalansa bakın iki tane değer olabilir. Yalnız bir tane olmayabilir. O yüzden de ne yapamayız? Kesinlikle diyemeyiz. Yalnız bir A şıkkı gelmeli. Geçtim 8. soruma. X eşittir 5 noktasında sürekli olduğuna göre A'nın değeri. Bakın kendi değeri 5 yazar isem 5A eksi 25. Limit x 5'in hem sağı hem de solu. Yani 5'ten farklı değerlerde bakın bu. Ama 5 koyarım yine yerine. Çünkü biz sağ ve solu sadece fonksiyonu belirlemek için buluruz. Ama yine yerine aynı noktayı koyarız. 0 bölü 0 belirsizliği geldiğinden dolayı iki kare farkı uygulayıp sadeleştirme yaparız. Burada iki kare farkı uyguladım ve sadeleştirdim eksi 1. Yerine yine 5 koyduğum zaman eksi 10 cevabını elde ederim bakın. 10 çarpı eksi 1'den eksi 10. Karşı tarafa atarsam 15. A da buradan 3. D şıkkı gelmelidir. Geçtim 9. soruma. Reelden reele tanımlıymış. Reellerde sürekli ise o zaman kritik noktada da süreklidir. Sağ, sol ve kendisi eşit olmalıdır. Sağı 1 yazdığım zaman 9 artı L, R pardon. Bugün de konuşamama sıkıntısı oldu. Kendi değeri x'e ait bir değer olmadığı için p eksi 3'tür. Solu 1 yazarsam 0 bölü 0 belirsizdir ama soldan zaten yaklaştığım için x kare eksi 1 bölü 1'den küçük bir değerde mutlağın içi eksi gelir. Eksi ile çarpıp çıkartırım. Burası 2 kare farkından x eksi 1'e x artı 1. Burası da x eksi 1 sadeleşti. Yerine yine 1 koyarsam 2 bölü eksi 1'den eksi 2 cevabını elde ederiz. Buranın eksi 2 olması için p'nin 1 olması lazım. Buranın eksi 2 olması için r'nin eksi 11 olması lazım. Topladığım zaman eksi 10 A şıkkı gelmelidir. Geçtim 10. soruma. Şimdi diyor ki bize f içinde 2x eksi 3 fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre f içinde x artı 1 fonksiyonunun süreksiz olduğu değerler toplamı. Limiti olmayan yerde, yani elimi kaldırdığım yerde süreksiz, bir de içi boş olan yerlerde süreksizdir. Şimdi gelelim içi boş hem içi boş hem de elimi kaldırmışım. Dolayısıyla limit de yoktur. Limiti olmadığı için süreksizdir. Aynı zamanda bakın burada da ekstra içi boş olduğundan dolayı da yine süreksizdir. Burası eksi 2 ise x yerine bakın ne koyuyorum? Eksi 2 koyuyorum. Eksi 2, eksi 4, eksi 3 daha parantezin içi eksi 7 gelir. Buranın eksi 7 olması için X gördüğüm yere eksi 8 koymam gerekir. Geldim. Yine elimi kaldırmışım. Bir de limit yok. Limit yoksa süreksizdir. Dolayısıyla x yerine 1 koyarsam 2 kere 1 2. 3 çıkarsa eksi 1 geliyor. Yani f eksi 1'dir. Parantezin içi eksi 1 olmalı. Buranın eksi 1 olması için x yerine eksi 2 yazarım. Ve x değerleri toplamı eksi 10. O da C şıkkı gelmelidir. Güzel bir soru tarzıdır. Geçtim 11. soruma. Şimdi diyor ki Asım diyor koordinat ekseninde y eşittir x bölü x artı 1 eğrisi orijin noktasından itibaren sağa doğru çizmeye başlamıştır. Hiç elini kaldırmadan grafiğin x eşittir 6 apsisi noktasına kadar çizim yapmış ve tam bu noktada yine elini kaldırmadan x artı 6 bölü x artı a eğrisini sağa doğru çizmeye başlamıştır. Dolayısıyla demek ki biri sağ biri soldur gençler. Burası sağ burası sol şeklindedir. Dolayısıyla 6'yı burada da hiç elini kaldırmadığına göre içi boş da olmadığına göre dolayısıyla ne olacak? Sürekli 6'yı yazarsam 6 bölü 7'dir. 6'yı koyarsam dolayısıyla 12 bölü 6 artı a'dır. 2 katı 2 katı olur. Burası 14 olması lazım. A da buradan 8. Hani pat diye içler dışlar çarpımı yapmanıza gerek yoktur. Şimdi geldim buraya 12. sorum. Tüm reel sayılarda sürekli ise dolayısıyla kritik noktalarda da süreklidir. O zaman 0'da ve 3pi bölü 2'de yaklaşalım. 0'ın solu. 0 yazarsam kosinüs 0. Hem sağı hem kendisi. 0 yazarsam m çarpı sin 0 artı n. Kosinüs 0 1'dir. Sin 0 0'dır. Burası gider. N eşittir 1 elde ederim. Şimdi 3pi bölü 2. Burada sol ve kendisidir. M çarpı sinüs 3pi bölü 2 artı n. Sağı burada da 3pi bölü 2. 3 çarpı sinüs 2 çarpı 3pi bölü 2. Şöyle eksi 3pi bölü 2 yazmış olalım. Dolayısıyla gençler şurası şöyle gider. 3pi bölü 2 şöyle pi sanki pi artıymış gibi oldu. Dolayısıyla buranın cevabı da 3pi bölü 2 şeklinde olur. Çünkü 6pi'den bakın 3pi çıktı. 3pi bölü 2 elde ederim. Sin 3pi bölü 2 270 eksi 1'dir. Önündeki 3 ile eksi 3 elde edilir. Burası zaten eksi 1'dir. Eksi m artı n buradan da eksi 3. N'yi biz zaten 1 bulmuştuk. Eksi m eşittir eksi 4'ten m'yi de 4 elde ederiz. M 4, n de 1, topladığım zaman 5 A şıkkı elde edilmelidir.
Geçtim 13. soruma. Şöyle grafik verilmiş. Gerçel sayılar kümesinde süreklidir hangisi? Şimdi gençler hatırlatma yapalım. Hangisi eksiyle çarpılıyorsa ve ne mutlağa alınıyorsa o eksenin zıttına göre simetri alınır. Şimdi aklınızda pratik olarak kalsın MAT GEO doktoru farkıyla. Şimdi burada x eksiyle çarpmışım. O zaman y eksenine göre ne alınır? Simetrik alınır. Y eksenine göre simetrik alırsam bakın sağ taraf sola geçer, sol taraf da sağa geçer. Bu böyle olur. Şurası da bakın şöyleydi. Y eksenine göre simetrik alınca da böyle olur. O yüzden limiti diyor ki süreklidir. Burada elimi kaldırdığım için ne olmaz? Limit olmaz. Limit olmadığı için de sürekli değildir. Zaten sağa sola geçeceği için fark eden bir şey yok. Burada da değerlendirebilirsiniz. Fx yani y'nin mutlağı alınmış. O zaman x'e göre simetrik alınır. Şurası f eksi x. X'e göre simetrik yani x'in x ekseninin alt tarafında kalan üste çevrilir. Çevirelim bakalım. Buradaki ifadem şöyle eksi 2. Şurası şöyleydi. Burası eksi 1. Şurası da artı 1 ve şöyle. Bakın bu x eksenine göre simetriğini alır isem burası içi dolu olarak böyle olur. Dolayısıyla şöyle ne içi boş olan olur ne elimi kaldırdığım yer olur. Dolayısıyla süreklidir gençler. Buraya sürekli değil dedim ama süreklilik işareti yapmışım. Hemen döndüreyim eksi. Burası da şöyle tik atalım. Geldim buraya. X'in mutlağı alınmış değil mi? Dolayısıyla y'ye göre simetrik alınır. Ama burada mutlağın yani parantezin içi x'e eksi versem de artı versem de her zaman artı geleceğinden dolayı sadece x'in pozitif olan kısmının simetriğini alırım. Şöyle burada fx'in mutlağı şeklinde yazalım. O zaman şu şöyleydi. Bakın sadece şöyle alınır. Dolayısıyla f içinde mutlak x'in grafiğidir. Burada da elimi kaldırmadığım yer olduğu için bu da süreklidir. 2 ve 3 D şıkkı gelmelidir. Ay, çeviremedim. Geçtim gençler 14. soruma. Şimdi diyor ki reelden reele tanımlı. Her reel sayısı için sürekli olduğuna göre. Demek ki kritik noktamda da süreklidir. Dolayısıyla m koyduğum zaman m artı 8 bölü m eksi 1 eşittir. Bu sağıydı. Hem solu hem kendisi. M koyar isem 3m eksi 2m'den burası m gelir. M artı 8. M ile çarpar isem m kare eksi m. Attım bu tarafa. Eksi 2m eksi 8 eşittir 0. Çarpanlarını ayırır isem m eksi 4'e m artı 2 şeklinde m'imiz 4'tür. M'imiz de buradan eksi 2 gelmelidir. Tüm reel sayılarda sürekli ise bakın Eğer m mesela eksi 2 olsa ama paydayı 0 yapan değer 1 bu aralıkta olur, tanımsız olur, sürekli olmaz. O yüzden m'imiz 4 olmalı ki paydayı 0 yapan değer bu aralıkta olmasın ve 1'i veremeyeyim diye. Dolayısıyla E şıkkı gelmelidir. Geçtim 15. soruma. Şekilde verilen dik silindir biçimdeki boş tankın yüksekliği 1 metredir. Santim cihetiyle isterse eğer 100 santim şeklinde yazalım. Daha bilmiyorum ama devam edeyim. Tanka sabit hızla yakıt akıtan bir muslukla yakıt konulacaktır. Kronometre 0. saniyeyi gösterirken musluk açılıyor ve dolum işlemine başlanıyor. Dolum işlemi sürerken kronometre tam 30. saniyeyi gösterdiği anda tanktaki yakıtın yarısı boşaltılıyor. Buna göre tankta x'inci saniyedeki yakıt yüksekliğini santimetre birimine göre belirten sıfırdan a'ya y eşittir fx ise buna göre her zaman doğrudur. Şimdi gençler 0. saniyede 0 ise sonra yükseliyor yükseliyor. Burada 5 saniyede 10 ise 30. saniyeye kadar 6 katı şöyle diyeyim direkt. 2 katı 2 katı alınmış 60 veya 6 katı 6 katı yine 60 diyebilirsiniz. Bunun yüksekliği gençler direkt neye geldi? 60'a geldi. Başta 0'dı. Bu 30. saniyede ne yaptı? Yarısı boşaltıldı. Yani 30'a düşürüldü. Şöyle 30 diyelim. Buradaydı. Buraya 30'a düşürüldü ondan sonra. Tekrar ne yapıldı? Yükseldi. Gitgide yine doluyor. Dolayısıyla A 65'tir bakalım. Bu 60'ın yarısı gitti kaldı 30. Tamamı yüksekliğim 100'dü. Çıkardım 70. 5'e 10 ise 70'e 35'tir. Önceden 30 saniye geçmişti. Sonradan da 35. Demek ki 100'ü tamamlayabilmek için 65 doğrudur. Süreklidir. Elimi burada kaldırdığım için sürekli değildir. Artan fonksiyondur. Bakın şuradaki değer artmadığından dolayı, dolayısıyla nedir gençler? Artan fonksiyon değildir her zaman. Çünkü şu aralıkta şöyle buradan buraya aktarıldığı için artamamıştır. Dolayısıyla her zaman doğrudur diyemem. Yani yalnız bir A şıkkı gelmelidir. Geçtim 16. soruma. Bir taksiye ait taksimetrenin açılış ücreti 1,5 TL olup gidilen her kilometre sonunda ücret 0,5 TL artmaktadır. Örneğin demiş 600 metre yol gidildiğinde 1,5 TL ödenir. Şimdi bakalım. Şimdi gençler ilk önce tablomuzu bir çizelim. Sıfırdan 1 kilometreye kadar her zaman 1,5 TL ödermiş. 0 dahil ama burada 1 kilometreye kadar hepsi, hatta şöyle boş yapalım.
Burada hep aralıkta 1,5 TL ödüyor. Ondan sonra şimdi geldim 1'den 2'ye kadar. Her kilometrede 0,5 artarmış. Şurası ne gelmelidir? 2 gelmelidir. Şöyle yapalım. Şurası da şöyle. Bu aralıkta ne verirseniz verin her zaman böyledir gençler. Şimdi geldim diğerine. Mesela şurası 2 idi. Burası 3. Sonra 4 diyelim. Şöyle gelir. Diğeri de böyle gelir. Şimdi şurası, burası 0. saniyede pardon hiç para vermez. Şöyledir ama buranın içi nedir? Doludur. Şurası içi boştur. Burası doludur. Şimdi buranın içi boştur. Burası doludur. Buranın içi boştur ve burası doludur. Ama dördüncü dahil olmadığı için burası da boştur. Şöyle yapalım. Burası 2,5'tur. Burası da 3'tür. Şöyle şöyle tablomuzu çizmiş olalım. 2'nin solu. 2'nin solu bakın 2'ye gider. 1'in sağı. 1'in sağı da 2'ye gider. Doğrudur. Fonksiyonun tanımlı olduğu aralıkta tam sayı apsisli noktalar dışında, evet elimi kaldırdığım yerler tam sayı olan yerler olduğu için bunların dışındakiler de süreklidir. F 7 bölü 2. 7 bölü 2 3,5'tur. 3,5 değeri de 3'e gider. 3'ün sağı. 3'ün sağı da yine 3'e gider. Doğrudur. Yani E şıkkı gelmelidir.